Esselamu Aleyküm. Ben Nesibe binti Amr. İnsanlar beni daha çok Ümmü Ümare diyebilir. Hazreç kabilesinin Neccaroğulları koluna mensubum. altı yüz yirmi iki yılında eşim ve diğer Medinelilerle birlikte ikinci Akabe biatına katılarak Peygamber Efendimizin huzurunda iman ettik. Şükürler olsun o mübarek güne. Bedir'e katılamamıştım ama Uhud. Ah Uhud, o gün benim imtihan günümdü. Belimde su tulumum, elimde sargı bezlerimle askerlere su dağıtmak ve yaralıları tedavi etmek için çıkmıştım yola. Savaşın başında Müslümanlar galip geliyordu. Lakin rüzgar tersine döndü. Gördüm ki Allah Resulü'nün etrafındaki çember daralıyor. O an su tulumunu yere attım. Yerden bir kılıç ve kalkan kaptım. Ben, iki oğlum ve eşim Resulullah'ın önünde etten bir duvar ördük. O gün bir cengaver gibi savaştım. Omzuma şiddetli bir darbe aldım ama acıyı hissetmedim. Şükürler olsun onu koruduk. Hudeybiye, Hayber, Mekke'nin fethi, Huneyn ve Yemame, daha nice savaşlara katıldım.